Her Şeyde Betül kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Size daha önce de çekmiş olduğum bir kalıcı videosu vardı. Ama teknik sebeplerden dolayı çok da belirgin değildi nasıl yaptığım. Şu anda daha böyle yakından çekeceğim. Daha düzgün bir şekilde göstereceğim. Kalıcı oje yapacağız beraber. Öncelikle primer var. Ondan sonra base coat, top coat ve ojemiz. En sonunda tırnak eti yağımız var sürmek için. Önce tırnağımızın, bu arada tırnaklarınızın şekli iyi olursa kalıcı oje daha güzel duracaktır. Tırnağınızı törpüleyin, hazırlayın. Şöyle ben küt törpüledim. Şimdi tırnağımızın üzerindeki kendi tırnakta olan bir yağ var. Onu asetonla iyice siliyoruz. Şöyle kendi yağını iyice almamız gerekiyor ki kalıcı oje tırnağımıza iyice işlesin. Böyle iyice sildik. Pamuk parçaları olmasın tırnakta, ona iyice dikkat edin. Yandan şöyle bakarsanız mesela burada takılmış. Evet. Şimdi primer'ı sürüyoruz. Şöyle göstereyim. Primer'ı şöyle sürüyoruz. Primer da aynı deminki yaptığımız işlemi sağlıyor. Tırnağın üzerindeki o yağı alıyor. Tırnağı bas katı hazırlıyor. Evet. Bu oje gibi bir şey değil. Bu kurusun şimdi. Kuruduğu zaman hiç yokmuş gibi duracak. Ve bas katı geçiyoruz. Markaları önemli değil. İnternetten istediğiniz marka alabilirsiniz. Şöyle dipten sürüyoruz. Şöyle uçlarını da kapatın sürerken. Çünkü uçlardan genelde atıyor kalıcı oje. Çok ince sürmeye de özen gösterin. Şöyle uçları kapata kapata ilk katı uyguluyoruz.
Kenara değdirdiklerimizi makineye koymadan siliyoruz. Şöyle. Tırnağımızın her yerine gelmesi gerekiyor oje. Ona da dikkat edin. Boş bir yer bırakmamanız lazım. Ve etlerde de kalmaması lazım ki oradan kullanırken atmasın. Şöyle bas katı sürdük ve makineye koyuyoruz. İlk katı 30 saniye de koysanız olur. 30 saniyemiz doldu. Üzerine şu anda dokunursak daha böyle yapışkan bir şey hissedeceksiniz. Daha kurumamış bir şey. O en son top katı sürdükten sonra geçecek. Şimdi ojemizin ilk katını sürüyoruz. Yine ince bir şekilde uygulayacağım. Bu ojenin rengini de çok seviyorum. C&D'nin bu Hot Pop Pink. Çok güzel bir renk. Enerjik. En önemlisi de pembe. Çok severim. Uçlarına yine kapatmayı unutmayın. Şöyle bulaşan yerleri siliyorum. Fark ettiyseniz gerçekten ince bir şekilde sürüyorum. Kalıcı oje ne kadar ince sürerseniz o kadar kullanımı daha düzgün, daha sağlıklı, daha uzun ömürlü oluyor.
Gerçekten çok tatlı bir renk. Böyle ilk katımızı da sürdük. Bunu da 60 saniye olarak ayarlıyorum. İlk katımızın kurutma işlemi de bitti. Şimdi ikinci katımıza geçiyoruz. İkinci katında fırçaya biraz daha fazla oje alın. Bu ojeler normal ojelerden daha farklı içerikli oluyor. Böyle sürüyoruz. Dalga da bırakmıyor. Yani CND marka öyle en azından. Bu işlemden sonra ayaklarıma da süreceğim aynı renge. Kullanmayı çok sevdiğim bir renk çünkü bu.
Burası makineyle manikür yapıyorlar ya. Onu öğrenmeye çalışıyordum. Şöyle tırnağım şurasında bir dalga göreceksiniz. Orayı böyle kazıdım yanlışlıkla. Biraz kaydım. Evet, ikinci katını da sürdük. Bunu da 60 saniye kurutup top kata geçeceğiz. Şimdi top katımızı sürüyoruz. Top katı da her yere gelecek şekilde tekrar özenle. Şöyle, hatta taşırıyorum ben biraz böyle. En sonunda da o taşanları siliyorum. Çünkü top kat her yere gelmeyince bu sefer daha kötü oluyor. Her yere gelmesi gerekiyor. Bu kalıcı oje olayında en önemli nokta top kattır. Farkındaysanız kenarlara da taşıyor. Hiç kendime kasamayacağım yani. Kenara gelmesin bilmem ne diye. Zaten bunu makineye koymadan her şekilde silebiliyoruz. Hemen kurumuyor. Makineye koymadan bu oje kurumaz.
Uçlarını kesinlikle kapatın. Daha dayanıklı, daha iyi olması için. Evet, şimdi her yerine sürdük mü? Sürdük. Kenarlarına bulaşanları siliyoruz. Şöyle asetonla elimi bir temizleyeceğim. Şu baş parmağım çok oje oldu. Elimi asetona batırdım. Şimdi şu kenarlara da siliyoruz. Şöyle diplere miplere nereye geldiyse tırnağınızı da silin. Şöyle tırnağınızı da. Ama pamuklu, şimdi ben tırnağımı sildim. Tırnağıma pamuk yapıştı kenarına mesela. Bu ojeye tekrardan pamuk gelmesin elinizden. Şurada var bir tane. Geçirdim. Şöyle bulaşan her yere alıyoruz. Yanınıza bir havlu da alabilirsiniz. Bunu da makineye koyuyoruz. Bunu benim makinemde 99 saniye diye bir seçenek var. Ona bastım. 60 saniye artı 30 saniye olarak kurutabilirsiniz. 90 saniye iyi oluyor top kat kurutması için. Evet, kalıcı ojemiz bitti. Şöyle istediğiniz gibi dokunabiliyorsunuz. Şu an kullanıma hazır. Öbür elimi de yapacağım aynı şekilde. Uygulama bu kadar basit. Kenarlarına yağ da sürebilirim. Şöyle besleyici yağım var. Flormar'ın vitaminli. Genelde ben bunu sürmüyorum ama şöyle etlerini beslemek isterseniz de sürebilirsiniz. Şöyle kenarlarına.
Dezenfektan kullanıyoruz, kolonya kullanıyoruz. Normal ojeler hep matlaşıyor. Kullanımı gerçekten ertesi güne uçları böyle hep çıkıyor normal ojelerin. O yüzden kalıcı oje çok benim sevdiğim ve kullandığım bir şey. Hepinize de gerçekten öneririm. Zaten bunu tırnağına genelde zarar veriyor diye insanlar kullanmıyor. Tırnağa zarar veren şeyi çıkarırken makineyle çıkartmak. Sağlıklı bir şekilde çıkartmanın yöntemini diğer videomda da zaten size gösterdim ben. Alta linkini de koyarım nasıl çıkaracağınızı. Çünkü kalıcı ojede tırnağa zarar veren tek şey çıkartma yöntemi. Ben size onu da sağlıklı bir şekilde anlattım. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım siz de böyle güzel, kullanışlı kalıcı ojeler yaparsınız kendinize. Videoyu beğendiyseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olursanız da sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.